Selamlar herkese. Bugün sizlere Arçelik AL445 NX bulaşık makinesinin yıkama performansını ve hangi programlar nasıl çalışır, kaç dakikada çalışır onu göstereceğim. Bu şekilde açma tuşuna basarak açma kapatma açılıyor. Bu şekilde birinci program Eco 50 derecede 3 saat 25 dakikada yıkıyor. İkinci program yoğun 70 derece. Şu şekilde programın artı tuşuna basarak 2 saatte yıkıyor. Optimum 65 derece program 3. program. Şu şekilde 3. program da tek yine aynı şekilde 2 saatte. Hızlı 58 dakikada yıkıyor. Onu da şu şekilde. 5. programsa mini 30 dakika. Bu da bu şekilde basarak en sonki programsa 1 saat 15 dakika 3 ayda bir veya 2 ayda bir makine temizleme, makine yıkama programı. Bizim en çok kullandığımız program yoğun, optimum, hızlı. Bu 3 program en çok kullanılıyor. Eco şu şekilde 3 saat 25 dakika. Bu en uzun süreni. Yani o kadar, evet, belki ekonomik çıkıyor. Hani suyu hızlı ısıtma, hızlı bir şekilde ısıtmadan yavaş yavaş ısıtarak 3 saatte yıkıyor ama bizim için uzun bir süre. Biz en çok yoğun, optimum. Hızlı 58'de de bazen böyle ıslaklıklar kalabiliyor. Bu programı hiç kullanmıyoruz. Program 5. Bunda zaten kurutma yapmıyor program 5'te. Şu programda, gösterilen programda 30 dakikada kurutma yapmıyor. Bunu o yüzden yani kullanılacak bir program pek değil. Anca böyle ağır bulaşıklarda belki önce bir akıtılır ki ona da ihtiyaç duyulmaz. Hızlı 58'de birazcık nemli kalabilir. Onu da kapağı bittiği zaman şu şekilde hızlı 58'de çalıştırıyorsanız bu şekilde bitince kapağını açarsanız daha iyi kurur. Biz bu makineyi 6 aydır kullanıyoruz. Bu şekilde.
Tablet deterjan var. O 4 saat yapıyor. Bu tablet deterjanı hangi şeylerde kullanacaksınız? Böyle katı BİM'lerde, A101'lerde satılan böyle kutunun içinde katı kapsül değil de böyle katı deterjanlarda bu tuşa basacaksınız kullanıyorsanız. O çok karıştırılan bir şey. Böyle eğer şu kapsüllerden kullanıyorsanız bulaşık makinesi kapsülü. Ama tableti ise her programda buraya basacaksınız. O kapsülü orada eritme, tableti eritmek için sert tableti buraya bastığınız zaman biraz daha ısıtarak süreyi de uzatacak haliyle bu şekilde. Eğer bulaşık makinesi kapsülü kullanıyorsanız, şimdi göstereyim. Kapsül kullanıyorsanız bu tuşa basmanıza gerek yok. Biz basmıyoruz. Her programı yarım saat uzatır. Şu şekilde size kapsülün göstereceğim. Bu şekilde jel kapsül kullanıyorsanız basmanıza gerek yok. Bu da en çok karıştırılanlardan biri. Eğer sert tabletleri kullanıyorsanız o zaman basabilirsiniz. Yarım yük bunda geçerli değil. Bunda geçerli. Galiba bunda değil. Onu hiç denemedik. Bunda geçerli. Uzun programlarda yarım yük sadece üst rafı yıkıyor. Makinemizi yıkayacağımız için dolu. Ekstra durulama, ekstra kurutma ikisini aynı anda yapılmıyor. Şu şekilde göstereyim. Bunda yapılıyor. Evet, onda hiç ihtiyacımız olmadı. Bu şekilde. Eğer birazcık böyle ıslak çıkıyorsa yıkama şeyinde bunlara basabilirsiniz. Şu ana kadar kullanmadık. Yoğun ve bunlar da gayet kuru. Kapağını bittikten sonra genellikle akşam yıkandığı için bu şekilde açıyoruz. Sabah boşaltınca zaten kupkuru çıkıyor. O yüzden bunları pek kullanmadık. Erteleme tuşu ileri saatleri erteliyor. Ne zaman açmak isterseniz. Onu da biz pek kullanmadık ama bu şekilde 30 dakika, 1 saat, 1,5 saat, 2 saat, 3 saat. Bu şekilde böyle. Ne zaman çalıştırmak isterseniz o zamana ayarlanabiliyor. 24'e kadar çıkıyormuş.
Bunu biliyoruz ama bunu da pek kullanmadık. Buradan basınca başlıyor. Şimdi biz program 2'de başlatacağız. İçini göstereyim size. Bu kez yıkama performansını çekeceğimiz için bulaşıkları yerleştirirken birazcık daha böyle sudan fazla geçirmeden kalıntılarını alarak yerleştirdik. O şekilde yerleştirildi yani. Çünkü eğer zaten biraz böyle sudan geçirilse, köpüklense, su iyice arıtılsa her makine iyi yıkar. Bu şekilde. Yıkama performansını çektiğim için bu şekilde olsun istedim. Sadece üzerine arıtıldı koyarken. Her tabak görüldüğü gibi kalıntılı ki program sonunda daha iyi görebilmeniz için bu şekilde şu tabağı yerleştiremedim. Biz bu şekilde yerleştirdik. Yerleştirildi. Kaşıkları da görüldüğü gibi 2 saatte nasıl yıkayacak onu göreceğiz. Bu şekilde ikisini de koyuyoruz. Pervanesini çeviriyoruz. Pervanesi dönüyor. Eğer alt pervanesinde böyle bakıyorsanız daha iyi olur. Çarpma var mı? Şu an yok. Burası her zaman gibi anlatmayı pek bilmeyenler için parlatıcı gözü burası. Burası da tabletti. Jel deterjan, tablet deterjan gözü. Sıvı deterjan da buraya konuluyor aynı şekilde. Tabletimizi koyuyoruz. En sevmediğimiz yanı bu bizim eski makinedekiler gibi böyle kapaklı. Neden onlardan vazgeçildi? Bazen bu böyle oluyor, büyük oluyor, şeyler sığmıyor. Hem de bozulmaya yer arıyor gibisinden. O yüzden eski model tercih edilseydi eski modellerde kullanılan böyle kapaklı daha iyi olur. Şu tuşa basarak açılıyor. İttirince de kapanıyor. Şimdi en baştan başlayalım. Programı kapatalım. Açma kapamaya basıyoruz. Program 2'de yıkayacağız. Yoğun 70, 2 saat başladı.
İçindeki suyu pompası şu an atıyor. Bunda birazcık ses çıkarıyor. Her makinede olduğu gibi ama normalde çalıştırılabilir. Gece de çalıştırılabilir. Çok fazla sesi yok. Bu sesten sonra şimdi su alıyor. Eğer unuttuğunuz, koymak istediğiniz, çıkarmak isteyip yıkayacağınız bir şey olursa şu bekle tuşuna basıp öyle açın. Başka türlü açıldığı zaman bu makineler yeni model makine olduğu için bakın açıldığı zaman şurada yanıp söner. Böyle çalışırken eğer buraya basmadan açarsanız bozukluk yapabilir. Bir süre sonra. Makinemiz başladı. 2 saat sonra görüşmek üzere.